Türkiye'nin en sıradışı belediye başkanlarından biri burada Kabakdağ köyündeki mezarında yatıyor. Fatsa'nın eski belediye başkanı Fikri Sönmez, yani namı diğer Terzi Fikri, 12 Eylül öncesinde sadece 9 ay görev yapabildi. Mezar taşında yazdığı gibi ben ne yaptıysam halkım için halkımla birlikte yaptım dedi. Ve o 9 ayda yaptıkları sadece Fatsa'nın değil Türkiye'nin de gündemine oturdu. Sokakları lağım akan bir ilçeydi Fatsa. 1979'da görevdeki belediye başkanı hastalık nedeniyle öldü. Ara seçim yapıldı. Bağımsız aday Fikri Sönmez ciddi bir oy farkıyla yeni başkan seçildi. Ordu Fatsa'da sosyalist belediyeyi hayata geçirmeye çalıştı. O deneme Fatsa'ya askeri müdahale getirdi. Fikri Sönmez Fatsalı bir terziydi. Dürüstlüğüyle tanınıyordu. Solcuydu, devrimciydi. 1972'de Türkiye Halk Kurtuluş Partisi cephesi THKPC davasına yargılandı. 1978-79 yıllarında Giresun ve Ordu yörelerinde yapılan Fındık'ta Sömürüye Son mitinglerinin örgütleyicisiydi. Başkan olunca Çamura Son kampanyası başlattı. İlçe imece usulü temizlendi.
Fatsa sokakları, caddeler çamur içinde, büyük bir sel olmuş. Bunun kalıntıları o zamanki araç gereç ve personel olanaklarıyla halledilemiyordu. Çevre belediyelerin araç gereçleri ve halk akın akın Fatsa'ya geldiler. Bu imeceye katıldılar.
Tam bir hafta sürdü. Bir hafta boyunca gece gündüz insanlar, çalışanlara yemek taşıdı kadınlar. O çalışan insanlar elinde kazmak. Biz mesela öğrenciydik. Her gün okuldan sanırım her sınıftan 5-10 kişi gidiyordu nöbetleşerek.
Halk komiteleri kuruldu. Belediyede bütün kararlar halkın oylamasıyla alınır oldu.
Bütün mahalle belediyeye geleceğine 10 kişilik bir grup yahut da 7 kişilik bir grup mahallenin eksiklerini düşünsün, bize gelsin, biz de çözüm bulalım.
Ekonomik sıkıntıların yaşandığı bir dönemde Terzi Fikri belediye başkanıydı. Temel tüketim maddeleri zor bulunuyordu. El altından 2-3 katı fiyatlara satılıyordu. Fikri Sönmez kara borsayı ortadan kaldırdı, tefeciliğin önüne geçti.
Çeşitli mağazalar denetleniyordu. Söz konusu ürünler olup olmadığı soruluyordu. Yok dendiğinde, depo arandığında o malların hepsinin olduğu orada görülüyordu.
Fatsa'da o dönem yol problemi vardı. Trafik ilerlemiyordu. Fikri Sönmez yol açmak gerektiğine karar verdi. Aynı arkamda gördüğünüz gibi bu bölgede fındık bahçeleri vardı. Ancak belediyenin istimlak yapacak parası yoktu. Fikri Sönmez vatandaşlarla konuştu. Fatsalılar arazilerini belediyeye bağışladılar ve bu gördüğünüz yol açıldı. 12 Eylül darbesinden sonra bu caddenin ismi Kenan Evren'in ismine atfen Evren Caddesi olarak konuldu. Ta ki 2 yıl öncesine kadar. 2 yıl önce Kenan Evren Caddesi ismi gitti. Şimdi bu caddenin adı Sevgi Caddesi.
İnsanları şuna ikna ediyor. Diyor ki benim gücüm yok. Parayla bunu alamam. Ama bura açıldığı zaman senin şu andaki bu yerin 10 lira ediyorsa kenarında kalan yer imara açılacak. Oradan yol geçmiş olacak ve doğal olarak senin buradan 10 lira beklentin varsa burada 50 lira beklentin olacak. İnsanlar hani böyle bir kurguyla anlatıldığı zaman ikna oldu ve yerini bağışladı.
Fatsa'daki alternatif belediye uygulaması ülke çapında adını duyurdu. Halk şenliği yapıldı. Türkiye'nin dört bir yanından ünlü isimler katıldı. Onlardan biri de şair Can Yücel'di. 1979-1980 anarşinin de ülke çapında zirve yaptığı dönemlerdi. Fikri Sönmez ve yönetim tarzı Fatsa'da bir cumhuriyet kuruluyor tartışması başlattı. 11 Temmuz 1980'de yani askeri darbeden 2 ay önce 2000 asker Fatsa'ya girdi. Kenan Evren biz gelmeseydik onlar iktidara gelecek demişti.
Benim bildiğim 100'ün üzerinde can kaybı oldu tabii ki o süre içerisinde. Bir yığın suçsuz yere, günahsız yere bir yığın insan öldürüldü.
Fatsa'da Belediye Başkanı Fikri Sönmez de dahil olmak üzere yaklaşık 400 kişi gözaltına alındı.
14 yaşımda işte lise 2. sınıfı bitiremeden operasyon yaptılar okuldan. İşte bizim gibi 30-35 kişiyi, yani çocukları aldılar ve bizi Perşembe gözetime aldık. 70 gün ben içeride kaldım. Abim 3,5 sene falan kaldı.
Bu mahalle komiteleri sanki birer canavarmış gibi lanse edildi. Bu mahalle komiteleri, mesela bizim mahalleden bir Kemal abimiz vardı, Kemal Şendur. Kemal Şendur Adalet Partili, cevval bir abimizdi. Yaşlı başlı bir adamdı. O da komiteye girmek için can atıyordu ve komiteye seçildi. Gazma kürek mahalleyi temizledi. 12 Eylül olduktan sonra vay komitecisin diye bunu Amasya cezaevinde tam 28 ay yatırdılar.
Halbuki solcu değil, Adalet Partili.
Solculuğu bırak, soldan hiç anlamaz. Partiyle de işi olmaz. Sadece çalışkan ve cevval bir abimizdi.
Fikri Sönmez Temmuz 1980'de tutuklandı. Mayıs 1985'te cezaevinde kalp krizinden hayatını kaybetti.
Ya bu 12 Eylül darbesi bu ülkenin sırtından bir 20 yıl kalkmadı. Fatsa da bunu çok ağır yaşadı. O dönemler bir sıkıntı çektik. Kimse bizden konuşmak istemedi, caddelerde selam vermedi ama şu dönem geldiğimizde herkes Fatsa'da bunu sağcısı, solcusu, muhafazakarı hepsi içinde artık Fikri Sönmez'in oğlu diye iyi bir saygı görüyoruz.
Fikri Sönmez'in Fatsa'sı 15 bin nüfuslu bir yerdi. 12 Eylül sonrasında Terzi Fikri'nin adını söylemek, akrabası olmak bile tutuklanma nedeniydi. Aradan yıllar geçti. 12 Eylül darbesi şimdi yargı karşısında. Fatsa ise bugün 70 bin aşkın nüfusuyla büyük bir ilçe. Fatsa artık geçmişiyle yüzleşiyor. Hatta bir dönemin sakıncalı ismi Fikri Sönmez'in adının bir meydana verilmesi bile tartışılıyor.